Geldiniz. Bugün Roblox oynayacağım. Arkadaşlar ben aslında Horror Brawl oynayacaktım. Ama açılmadı. Açılmadığı için de oynayamadım. Şimdi hatırlarsanız en son Mega Easy Obby Parkur'da mı ne kalmıştık? Ona devam ediyorum şu an. Yürüyebiliyor muyuz? Deneyeyim mi? Aa, biraz bir kere, aa ne oluyor? Bir kere yürüdük, bir daha yürüyemedik. Aa. Ya abi elinde tuttuğun şey ne ya? Gözüm koptu. Tabii örümceklerden korkmam ama yani ben çok yanlış bir şey sandım. Floor beş. beşe kadar gelmişim arkadaşlar. O, abi bu ne zor bir şey. Abi ölüyorum, çok zor, hiç yapamıyorum. Bu arada şaka yaptım biliyorsunuz. Deniz yirmi iki on yirmi on iki. Bunu doğum tarihi gibi yaptım. Hani yirmi iki on yirmi on iki şey gibi. yirmi iki ne? yirmi iki. on ne demek? Ekim. Ekim'in onu. on ikide iki bin on iki oluyor. Ben onu şey gibi yaptım. Doğum tarihi. Bildiğin doğum tarihi yaptım. Öz. Çünkü neden? Oyuna kendi doğum tarihimi yazamıyorum. Çünkü özel bilgiler içermemesi gerekiyormuş. Dünyanın en kolay şeyi ama neden yapamıyorum bilmiyorum. Abi. Puh. Abi yürüyebiliyormuşuz şurada. Şuradan yürümeyi akıl edemedim ya. Son beş, son altı gündür video paylaşmıyorum. Bugün paylaşıyorum. Abi. Hadi, hadi bakalım. Abi amma da yapmışım. Ha. Uy şu katlara bak. O bu kaç katlı? bin beş yüz falan. Şimdi ne kadar yapacağız? Bu kadar. Şimdi. Abi neden düşüyorum? Ruh hastası olana kadar yaptım. Şimdi buradan biteceğine göre buradan devam edelim. Şimdi buraya zıplayabiliyorsak harika olur ha. Tamam. Şimdi şöyle. Şimdi şuradan gidelim. Zıplayayım. Heh, tamam zıpladım. Zıplayayım. Hadi zıpladım. Şimdi tahminim sulara değmemekti. Ve aa da ama değmedim.
Ruh hastası oldum ya. Abi bence orada bir şey var. Çünkü hep orada öldüm bak. Ama nasıl? Bu sonunda yaptım. Abi bak, tahminim bu oyun yasaklanabilir, nedenini söylüyorum. Çocuklar bunu oynuyor ve oynarken yanlış anlıyor şu anlamda. Şimdi biz ölünce parçalara ayrıldığımız için çocuklara yanlış etki gösterip oyunu yasaklamayı düşünebilirler. O yüzden bu bunun videosunu çekmem gerek. Abi yapamam bak. Yürü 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 hop. Hadi bir kez daha. Yürü. Aa, elime ne olmuş oğlum? Heh, tamam. Bir. Hop iki. Hop üç. Hop dört. Hop beş. Hop altı. Hop bir. Hop iki. Hop üç. Hop dört. Hop beş. Hop altı. Hop yedi. Hop sekiz. Hop dokuz. Hop. Hop on. Hop on bir. Hop on iki. Hop on üç. Hop on dört. Hop on beş. Hop on altı. Hop on yedi. Hop on sekiz. Hop on dokuz. Hop yirmi. Hop yirmi bir. Hop yirmi iki. Hop yirmi üç. Hop yirmi dört. Hop yirmi beş. Hop yirmi altı. Hop yirmi yedi. Hop yirmi sekiz. Hop yirmi dokuz. Hop otuz. Şimdi tahminim bunları demeyeceğiz. Evet. Hop otuz ay em, hop otuz iki. Hop otuz üç. Hop otuz dört. Hop otuz beş. Heh. Saymayı unuttum. Hop otuz altı, hop otuz yedi, hop otuz sekiz, hop otuz dokuz, hop kırk, hop kırk bir. Ay ya kırk bir. Bak bu kırk bir benim için uğursuz sayı. Neden? Her parkur saydığımda kırk bir kelimesinde ölüyorum. Heh. kırk bir, hop kırk bir. Abi işte tamam. Nerede kaçtaydım? Kaçta kaldım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha ama şimdi ölmedim. altı dedim çünkü. Bak izle şimdi. Hop kırk bir. Neden? Çünkü burası kırk bir. İşte de, ilginç bu kırk bir benim için uğursuz sayı, tamam mı? Yürüyemiyoruz. Yürümeyelim o zaman. Bak keşke şuradan roket alsam, dümdüz şöyle ilerlerdim. Hiç uğraşmazdım. Çok rahat olurdu. Ama Robux'um yok. Ama Ve uğraşıyorum Robux almak için. Hem de ne uğraşıyorum. Bu arada şu hani oyun blok oyunları var. Blok oyununu yapıp Brawl Stars'ta elmas veya Robux kazanma şeyi var ya, onlara inanmayın. Çünkü ben denedim. Ne Robux'um oldu ne de şeyim oldu. Ee, Brawl Stars'ta elmasım oldu. Yalancı yani. Alanı dolduruyor. Hem alanı da bayağı büyük fazla bir şey e, bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Yani hiç ben inanmıyorum. Zaten <laughs> inanmıyordum. Hadi kendim emek harcayarak yapmayı tercih ederim yani. Yapay ortam değil, doğal ortamı seçerim. Doğal yapay. Herhalde zaten fen bilimleri dersi, fen bilimleri dersinde söylüyorlar. Değil mi? Unuttum ya fen bilimlerini. Çok şeyim. Beyin. Abi bu tip. Koş koş. Sanırım veriyorlardı. Ben fen bilimleri dersinde sanırım veriyorlardı. Tam bilmiyorum. Abi çünkü abi yok. Gıcık. Ay şunlara bak, daha en aşağıda biri var gördüm. En üstte biri daha var, onu da görün. Bak yürüyebiliyorsun işte. Ama işte bak yukarı çıkmada asla yürüyemezsin. Bak buradan yürüyemezsin. Deniyorum. Bak. Evet bak öldün işte, anladın. Heh. Ama yukarı çıkarken ölüyor musun, onu deneyelim. Evet tabii ki de. Bir. Abi ay bu zor biraz. İki. Üç ama zıpladım ama zıpladım. Hilebaz. Bu oyun çok şey benim gıcığıma gidiyor. Zıplama tuşuna basıyorum zıplamıyor. Bak yine bastım zıplamadı. Tamam. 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 Bekle. kırk bir. Aa olmadı. Abi yürü. Bir. Tamam. Bir daha. Hayır, yes please mi diyeyim? Ne yaptın ki bana? He, Robux'um yok. Ben gidip neden rokete dört yüz elli altı Robux harcayayım ki? Çok, ah, çok saçma şeylerle kandırma. Dediğim gibi yapaydansa doğalı çok tercih ederim.
Aha. Abi lütfen. Heh tamam. Bir an kırmızılara, morlara değmemek sandım da. Ne? Morlara değmemek çok kötü bir şey. Daha önce deniyordum. Çok. Şimdi şöyle. Aa ben buradan zıplayabilirim ki. Ana ya ben çok özür dilerim şeyim ya. İyi. Neyse boş verin ne olduğumu. Şimdi sen her bana Play Game ismimi söyleyerek ne yapıyorsun oraya? Abi beynimi çökerttin. Ya abi ruh hastası oldum. Şuraya geçemiyorum. Zıplama tuşuna basıyorum zıplamıyor. Abi tamam. Unutma. Matrix'teki gibi, gibi. Aklım özgür. Ama Neo düşüyordu orada. Büyük ihtimal ben de aklım özgür diyeceğim ama düşeceğim. La ne? Ne? He değişiyor muyuz böyle? Ne? Abi bu ne? Ha abi. Aklım özgür. Demek ki sorun yok. Demek ki sorun yok. Var. Tamam bir daha aklım özgür. Demek ki sorun yok yaparım. Aklım özgür, aklım özgür. Demek sorun yok, demek sorun yok. Tamam yaptım. Şimdi şöyle atlayabilir miyiz acaba? Bir, iki, tamamdır. Abi bak bana şu mesajı verme. Zıplama tuşuna basamıyorum. Çık mesaj. Heh, tamam. Zıplama, zıplama tuşuna basamıyorum ya şu mesajdan. Ay, aklım özgür. otuz sefer denedim ve geçtim. What? Bir hop iki hop üç hop dört hop beş hop altı hop yedi. Abi orada da ölseydim çok üzülürdüm.
Hayır, aklım özgür. Bak, hangi çocuk gider ve buraya atlar, daha sonra buraya atlar, daha sonra buraya atlar, daha sonra şu, buraya atlar. Ama yapamadım. Aa! Abi pro, hehe, proymuş. Proymuşsun gerçekten. Şey prosu. Ölüm prosu. Ya beni heyecana soktun kız. Çekil. Hayır ya, yapamıyorum şunu. Sonunda be. Aklım özgür. Aklım özgür. Demek ki sorun yok. Hadi. Hadi. Merak etme Trinity Neo geliyor. Çok hızlıyım. Mia. Evet. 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 Hadi. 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 Evet. Ya hayır ya. Tamam, bir kez daha bir. Tamam. Bir kez daha bir. Tamam. Bir kez daha bir. Heh, tamam, bir kez daha bir. <gasps> Ya yeter. Ya. Sonunda be. Ya abi ölme ölme ölme. Hayır, nereye gidiyorum, hayır. Aa bak bir. Hadi iki. Hadi üç. Bak hadi. Bir, iki. Hadi bak. Sakinim. Bir, iki, üç. Bak çok sakinim. Bir, iki. Ay hadi. Abi ya. Hayır hayır. Ya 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 hayır. Oy, sinirlenince hemen oluyorsun madem. O zaman sinirliyim. Üç. Hemen açıl şu, açıl açıl açıl, hadi koş. Oha. Abi sinirlenince oluyor. Dermişim. Ol hadi. Hadi. Hayır. Hadi. Ya hayır, tuş çalışmıyor. O ne yaptım? Abi bir dakika, ben ben ya ben nasıl bir şeyim ben? Be beyin bombası, beyin.
Hı! Oy. Tek attım. Yürürüm ki oğlum ben burada. Diyecektim, yürüyemedim. Bir, iki, üç. Tamam, bu biraz zor. Tamam. O bir. Tamamdır. Yürüyelim hemen. Aklım özgür sonuçta. Sorunlu olmayacağını herkes biliyor. Aklım özgür. Aklım özgür. Aklım özgür. Demek sorun yok. Sorun yok. <gasps> Ya. Aa, tamamdır. Şöyle de zıplayalım. Hayır hayır. Abi yok. Na? Umurumda değil. Ya abi. Yeni arkadaşım bana ne, ne yapayım? Bak sen öyle yapınca oyun donuyor, bak kasıyor. Bak yine kastı. Abi şuradan geçemiyorum. Ya abi geç. Ya abi. Hadi bakalım. Aklım özgür. Bak, aklım özgür. Demek ki hiçbir sorun çıkmayacak. Hiçbir sorun çıkmayacak, değil mi? Değil mi arkadaşım? Şuradan geçelim. <laughs> Oh tamam. Bu ne oğlum? <laughs> Ya ne oluyor oğlum? Ya abi. Oyun kasıyor. Ya aa. Ya aa. Ya oyun. <laughs> Abi oyun. Ya abi yok. <laughs> Oyun kasıyor. Abi ne oluyor? Ya. Ya. Sakinim. Sakinim, sakinim. Demek ki tamam sakin. Ya ya yeter. Ya yeter. Tamam. Hiçbir sorun yok. Sakinim. Çok ya. Çok sakinim. Bana hiçbir şey engel olamaz. Hiçbir şey bana engel olamaz.
Tamamdır. Çok sakinim. Sap sakin. Sap sakin ne oğlum ya? Konuşmayı unuttum. Abi. Gel. Bu durduğum yere bak pro bebe. Huya yeter. Ay bak çok sakinim.